Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta verdiğiniz challenge'ları yapacağım. Hemen challenge'ları okuyayım. Evet arkadaşlar, Elif Acar demiş ki Cem yap, sekiz bit ile ilk beşe giremezsen klasik sekiz bit al. Elif Acar, Cem yap, Mortis ile ilk üçe giremezsen Uğur Böceği bir al. Kerem Palı demiş, Cem Barley ile birinci olamazsan beş kupa düş. Haşim Bura demiş, Cem yap, Dynamike ile birinci olamazsan beş kupa düş, bol şans demiş. Şimdi challenge okuyayım. Arkadaşlar Elif ve Nergiz demiş ki Cem yap, hesaplaşmada Darryl ile altı kez ulti dolduramazsan yüzünü göster demiş. Ben challenge'lara geçelim. Evet arkadaşlar, maç başladı, direkt pusacağım. Hemen şey biraz pusayım da internetim kötü çünkü. Hemen e, biraz duralım böyle. Biraz duralım. Kişi falan iki kişi ölsün. Yani o yüzden beklemem lazım. Uğur Böceği bir yağ almayacağım. Almayacağım. Aa, Darryl var. Yüzde yüz ortaya gidecek, o yüzden benim bana sıkıntı olmayabilir. Ya çünkü beni hiç kimse görmez burada. O yüzden hiç sıkıntı. Ya. Aa Bibi. Aa, Allah. Arkadaşlar. Neyse. Ben burada biraz durmam lazım. Şimdi hemen durdurayım. Ee, video. Hemen durdurayım arkadaşlar. Video çok uzun olabilir. Hemen durduruyorum. Arkadaşlar şu an ilk ikiye girmeyi başardım. Şansa bala. Poco gel. Poco gel kardeşim, müzik çal be. Öldür beni. Canım benim, neredesin? <laughs> Poco. Lan internet. İnternet. İnternet gidiyor arkadaşlar. Poco öldür beni Poco. Poco canım benim Poco. on iki yük toplamış. Yuh be. Yuh. Şimdi diğer challenge'ımız neydi? Ee, şimdi sekiz bit'e ilk beşe giremezsen klasik sekiz bit al. Yani basit bunlar arkadaşlar ya, basit. Hemen e, yapalım sekiz biti. Hemen on beş küçük kutumuz olmuş, çok iyi. Evet arkadaşlar, girdik maça. Ne olacak abi ya? Bu arada şansımız biraz tutsun. Biraz ben saldıraklı mı oynayacağım? Yok, biraz pusabilirim. Pusacağım. Ama yük alacağım biraz. Yük. Yük alacağım. İnternetim... Abi ben pusacağım, pusacağım, pusacağım. Pusacağım. Arkadaşlar hala beklerim. Ama beş kişi oldu. Allah çarpsın, tik gel lan buraya. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar hemen videoyu durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz dördüncü oldum. Almayacağım yani. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şunu bir rahatsız etmeye alayım. Ee, Kerem e, şey Kerem Palı demişti ki Cem yap, Barley ile birinci olamazsan beş kupa düş. Şimdi hemen Barley'imizi alalım. Barley'imizi alalım.
Büyücü Barley mi? Ee, Barley mi? Bence normal Barley alalım. Bize normal şans getirecek. Normal şans. Maçımıza. Arkadaşlar bu arada Barley, e, Barley ile güzel oluyor. Ben seviyorum Barley'i. Şişeci tipe bak. İçkici diyorum arkadaşlar ben bunu. İçki içiyor. Yazık ya. İçme oğlum. Zararlı içki. Arkadaşlar bu arada hemen şunu ben bir alayım. Gel lan buraya. Ben Barley'de çok memnundur. Kesinlikle. Şöyle şop şop. Ultileri çaktık. Gel lan buraya. Ben Barley'le kesinlikle birinci olacağım. Hiç inanmıyorum. Çok umutsuzum. Hemen ölebilirim arkadaşlar. Hemen ölebilirim. Çünkü Barley'le ben birinci olmam. Ya olamam diye. Bak öldür beni. Ben beş kupa düşmeye razıyım. Öldüm. İnternet yüzünden öldüm. Neyse. Hemen beş kupa. Arkadaşlar maksimum dört kupa düşebiliyormuşum. O yüzden dört kupa düştüm. Yani beş kupa düşemedim ama teşekkürler. Challenge yazdığınız için. Evet arkadaşlar, şimdiki challenge'ımız Haşim Pro'dan Dynamike ile birinci olamazsan beş kupa düş. Hemen girelim arkadaşlar. Dynamike ile şansımızı zorlayacağız. Biliyorsunuz bir önceki videoda Koç Mike'le oynamıştım. Onda birinci olmuştum. Yine o uğur getirelim mi Koç Mike? Koç Mike. Genie alalım bir. Genie. Abi internet kasma ya ne olur. Video çekiyorum. Video. Gel Bibi. Aldım beni. E, oha o beni öldürseydi yuh derdim. Arkadaşlar işte internet yüzünden nelere katlandım. Aa, beş kupa düştük arkadaşlar zaten. Tam beş kupa. Ana beş kupa düştük tamam. Bu challenge da böyle oldu. beş kupa. Evet arkadaşlar bu arada birinin challenge'ını unutmuşum. Emirhan Kamyon demiş. Cem abi on saniyede ölmezsem pul biber ye. Bunu nasıl göstereceğim bilmiyorum ama yiyeceğim. Vallahi yiyeceğim. Göstereceğim ama gösterebilirsem. on saniyede ölmem lazım. Neyle ölelim? Canı az bir şey. Çok az. Tik. Tık. Gel senin hemen ölelim on saniyede. Şimdi on saniye tutacağız. Hazır mısınız? Hazır mısınız? üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş. Öldüm ki. Öldüm. Çok basit öldüm. sekiz bit teşekkürler. Eksi dördümüzü yedik. Teşekkür ederim. Bu, bugün kupa düşüyoruz. Her gün kupa düştük. Şimdi diğer challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Darryl ile altı kez ulti dolduramazsam yüzünü, yüzümü göstereceğim. Ama yüzümü göstermem için altı like lazım, tamam mı? altı like. Lütfen arkadaşlar.
Lütfen altı like. Hemen şöyle bir alalım. İlk ultimiz dolsun şuradan. Hemen birilerini sıkmam lazım. El Primo gel. Adamım. Ben şunu bir alayım. İlk ultimizi doldurmam lazım. Bir tane ulti doldursak bile iyi olur ama bir tane ulti doldururuz zaten. Bu nasıl bir challenge? Gel tık. Hemen öldüreyim seni. Allah bu. Hemen atmam lazım bunu, attım. Tamam. Zaman kaybetmemem lazım. Birinci ultim, ultimiz doldu. Sen buraya atacağını biliyorum. Ulti lazım, ulti lazım, ulti. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Hep böyle gezeceğim artık. Vurma abi ya. Hemen ultim dolsun var ya. Seni anında öldüreceğim. Öldürebilirsem. Ölmeyin lan. Neyse. Ben böyle böyle ulti doldururum. Hadi çabuk dolu ol. Geldim. Bittin oğlum sen. Ultini attırın. Vur vur. Tamam. Onun ultisini boşa kullandım. İki tane ultimiz doldu arkadaşlar. İki tane ulti doldu. Ya bir tane. Biraz vurayım. Biraz vurayım arkadaşlar. Biraz. Çok az. Çok az vuracağım ya. Evet arkadaşlar, e, şey olamadım. İnternetim yine kastı arkadaşlar. E, bu videoda bu kadardı. Umarım videoya like atıp abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada videoya yüzümü göstermemi istiyorsanız altı like. Görüşürüz. Bay bay.